Oynanır bura. Vallahi oynanır. Uçak mı yandı? Ya Baran bir siktir git ya. İyi gibi. Sınıfımıza yeni bir kız geldi.
I am still me. You are still you. In the same place. Isn't it strange how people can change?
Gülüyor.
From strangers to friends, friends into lovers, and strangers.
Aa.
You alright? You okay? You okay?
Bongo la, bongo cha cha cha.
O peitinho primeiro. Vai mostrar o peitinho pra mim, empina esse rabetão, ela já tá louca. Faixa quer sentar em mim, eu nunca vou vou tirar sua roupa. Vai mostrar.
P.
P.
No.
No.
K.
T.
O.
O.
Pinocchio.
Hadi lan yalan bu. Koş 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 koş.
Arkadaşlar sevgilimle yemeğe geldik. Bu da kendisi. Ona çiğ köfte sipariş etmiştim de daha gelmedi. Nasılsın ananız? Aşkım dur. Yaşayacaksın, korkma. Kafası gitmiş amına koy.
Şemsettin bin arabaya.
He don't know he is safe when she says. She tells him, no one's ever gonna hurt you.
Ölmüş babam adına hac yapmak istiyor, yapabilir mi?
Ölmüş babanız yaşıyor mu?
Değişik.
Something bad is about to happen.
Nobody's gonna know. They're gonna know. How would they know? How would they know? How would they know?
Kesin böyle oluyor ha, değil mi chat? Kesin böyle oluyor amına koyayım. Kesin bak ha. Yiyorlar değil mi? Abla ne yapıyorsun ya?
Excuse me. Could you just hold my phone really quick? Like record me?
Or record you doing something?
It's already recorded. Thank you. Could you like maybe snap? Like give me a little beat? Just like snap a little bit?
Yeah.
Okay.
What are you up to? Excellent. Wow, nice.
Ne yapıyor lan bu?
Beautiful.
Ne yapıyor bu manyak? Niye ağlıyor lan? Ha, gülüyormuş.
Thank you.
You okay?
Yeah, I'm okay. <laughs> Thank you so much. I appreciate it. Have a good night.
Why you should never eat snow.
O he.
What the furk?
O ne lan?
How's your mother, by the way? She's good. Yeah, she's good. And your father? He's good too. Yeah, he's good. And what about your sisters? They're good too. They're good, yeah.
Okay, I'm going to have you watch the video. Watch the video, okay? We're going to watch the video. The light is red, and there goes the car.
Did he go through the red light?
He went through the red light again today.
He said he went through the red light again today.
Does he speed too?
Yeah.
He speeds. Mr. Nelson, you're raising a future, I'm not sure what, but whatever he does in life, he's going to be successful.
Well, thank you very much, Your Honor.
He has high morals, and he has an honest young man.
Bu arada bir şey...
Ya si quieres dinero, lo siento, no tengo. She take my dinero, take my dinero.
I think I found the best windows ever.
What you know about
Aliço
rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean.
Someday I can look out at that crowd and go, I'm 60 and sexy.
I'm 60 and sexy.
Nasıl la, 60 yaşında mı?
Bu videoyu izledikten sonra eminim bana birçoğunuz teşekkür edecek. Bak, uykunuz mu geldi? İnternetten göz çıkartıyorsunuz, herkes sizi uyanıksınız sanıyor. Kitap okurken uykunuz mu geldi? Araya ketçabı sıkıyorsunuz, nerede kaldığınızı bize kaybetmiyorsunuz. Bak, kaşıkla bir şey mi yiyorsunuz? Asla tersini çevirmekle uğraşmayın. Gidin çekiçle ezin, öyle yiyin. Ya bunlar hep pratik bilgiler arkadaşlar, hayatınızı kolaylaştıracak.
Oğlum sinirim bozuldu amına koyayım ya.
Bak, ayakkabınız beyaz, basmaya kıyamıyor musunuz yere? Gidin peçete alın. Sonra o peçeteyle tek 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 böyle gezin. Yani asla yere basmıyorsunuz ve ayakkabınız kirlenmiyor. Peçete biterse de Allah kolaylık versin.
Dur. Aa, bu kanal Nida'yı paylaşan kanal sürekli. Değil mi? Dur tamam.
Lanet olsun.
Koca bir nesil benzin pompalıyor. Ne yapıyorsun lan Ebo malı? Ya siktir git ya. <laughs> Kanka bir şey söyleyeceğim. Senin bana açıldı mı?
Çık lan.
Açılmadı mı daha? Ne zaman açılacak? Sen bana hani şey yapıyordun, nargile yapıyordun. Amına kodum penguen.
Salak, çöpe atmışsın tütünü.
Ebo bana açılmış oğlum. Şaka şaka, heyecanlandı amına koyayım. Kanka bir günden de bir şey olmaz amına koyayım ya.
Ya gel çık, bir şey olmaz ya.
Bir günden bir şey olur mu ya?
Olur mu chat? Ben <laughs> ya senin bu tipin ne amına koyayım.
Çok güzel değil miyim? Saçımdan tutup siker misin?
<laughs> Ya oğlum bak pisleşme ha.
Neyse ayran gitmiyor mu ya? Sabahtan beri seni bekliyorum ben.
Tamam bitecek biraz az kaldı.
Oğlum duş aldım, 31'imi çektiğim burada Bone ile birbirimize şey yaptık.
Vallahi az kaldı lan.
Kaç video var?
3-4 video kaldı. Bu ne lan?
Al sana künyesine verdi.
Bu senin mi? <laughs>
Sercan'dan çaldım.
Ya orası şey ben de senin zannettim.
Ama benim gücüm var artık bunda tak öyle yayınım daha iyi geçti.
Takayım mı? Daha mı iyi olur yayınım?
5K daha fazla.
Evet tamam o zaman.
Valorant oynayacağım bir de.
Dur takayım bunu.
Güç verir belki.
Tamam. Şimdi Emir.
Hı.
Ananı sik.
Salak gözlük varken niye takmaya çalışıyorsun? Mal mısın sen? <laughs> Dur. Hı.
Versene. Ya ver ver.
Oğlum senin gözünün numaran büyük değilmiş ki.
2. 2 20. Birisi 2 20.
Kimi sikeyim?
<laughs> Amına koyayım. Görmüyorum. Orospu çocuğu görmüyorum.
Sen ne kadar çirkin oluyorsun lan.
Gel şunu da bir düzeltek.
Heh. Ne? Ya orospu çocuğu seni. Siktir git lan.
Son video mu?
Yo 2 video daha var.
Ha anam.
Ya bitecek oğlum birazdan. Ne acelem var ya.
Yandım ay aman.
Git amına kodum pengueni seni siktir git. Sen Reddit'teki postları gördün mü bugün? Bir Reddit'te
Bir tanesini gördüm. Gülene kadar Hobbit'imi izledim. Kim yaptı onu?
O çok iyi değil miydi ama?
Komik değil olarak.
Bence 10 numaraydı.
<laughs> Pek gülemedim. Onu yapanı bulun bana. Söyle.
Yandı. Çık hadi.
Hadi bay bay.
Çık. Hadi. <laughs> Siktir. Kulaklığımı kapatmış ya. Kulaklığımı kapatmış ya. Heh.
Zoruma gidiyor amına koyayım.
Artık eskisi kadar eğlenmediğini anladın o an. Oğlum acaba niye böyle ya? Harbiden ben eskiden bir bakıyorum böyle daha çok eğleniyorum diyordum. Şimdi amına koyayım. Yani garip ya. Acaba niye böyle oldu ya?
Kanka sen sıkma canını, tamam mı? Yasin.
He Nidal Duru'yu paylaşıyordu tamam.
Adına diz yapılınca mutlu oldu enayi. Onun adı Ali, yok Ali değil Ali. Malali, Malali, amın oğlu.
Devam. Nightwish hoş geldin. Vertigo hoş geldin. Eren 3. ay. Selim 11. ay. Bari 19. ay. Çok teşekkür ediyorum. Devam. Az kaldı videolar hadi.
Karşıdaki direği vurmazsam orospu çocuğu. Kartopu hazır. Ya hak! Vurdum. Orospu çocuğu değilim.